Merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Gördüğünüz gibi biraz ev halindeyim çünkü Serhat birden geldi ve video çekmemiz gerekiyor dedi. Niye dedim? 100 bin lira bayıldım, makine aldım dedi. Sony A7 IV almış. Serhat hoş geldin.
Hoş buldum. Tekrar kanalındayım.
<laughs> Evet.
Mutluyum. Artık sadece senin kanala video çekmek istiyorum nedense.
Evet ya. Birden geldi, video çekeceğiz dedi. Ben de kendisi için çekeceğiz falan zannediyorum. Ama benim için çekecekmişiz. Ben de habersizdim. O zaman dedim kutuyu ben açarım. O da dedi hayır ben açacağım. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Hayırlı olsun makinen.
Teşekkür ederim. Daha ileri senin olsun Erman'cığım.
Daha ileri inşallah olur. <laughs> Bakalım bir FX3.
Böyle buraya gelene kadar hani küçükken pet shop'tan bir balık alırsınız da poşete koyarsınız ya, böyle poşeti açıp açıp bakarsınız ya, o şekilde geldim. Yaklaşık 5 saattir ben de açmak için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Affedersin. O yüzden artık açalım bence.
Hadi bakalım sen açarken ben de şöyle biraz özelliklerine bakayım.
Usta açıyorum.
Aç bakalım. Şöyle bilgisayarı kapatalım. Kamera görsün.
Tamamdır.
Telefon çalıyor. Semih arıyor. Ses kaydımız akıyor mu? Evet, ufak bir teknik aksaklıktan sonra.
Okey. Tamamdır. Hiç okumayacağımız kağıtlar.
<clears throat>
Burada var devamı.
Bu arada bu kanalda öyle kutu açılımı falan izlemeye geldiyseniz havalı bir açılış yok. Sadece video çekmek için çekiyoruz.
Bir kablomuz.
Heyecanımızı paylaşıyoruz sizinle. Aa, askı.
A7 4 askımız.
Ben sana askı hediye ettiğimi hatırlıyorum. O yüzden bu benim.
Evet. Senin olsun.
<laughs> Eyvallah. İşte hayır demez bana.
Bataryamız.
Tamam ben sana, bendeki daha iyi, ben sana onu hediye ederim.
Olur olur. Fark etmez.
Onu kullanırız. Aha. Çıktı.
Dokunmak ister misin?
Kameraya da gösterebilir miyim?
Bunun açılışını sen yap.
Emin misin?
Emin.
Evet arkadaşlar, düşürüyormuşum. Kızar mısın?
Kızmam.
Çok alçaklanıyorum. Evet, şu anda Sony A7 IV tutuyorum elimde ve gerçekten güzel bir paketleyişi var. Çıkardım <laughs> ama lensimiz yok buna takacak. Henüz lense paramız yetmedi. Çok iyi ya. Hafif biliyor musun?
Nasıl hissiyatı?
Vallahi çok iyi.
Bakabilir miyim?
Tabii ki de. Biraz hafif geldi. Tabii buna bir cage alınca daha da ağırlaşacak.
Çok iyi bence.
Aa, hayırlı olsun ya. Çok sevindim senin adına.
Teşekkür ederim. Teknik bilgiler sende.
Teknik bilgiler bende. Evet, şöyle 33 megapiksel hem fotoğraf hem video çekmek için iyi bir makine. Tabii ki de hibrit bir makine diyebiliriz. Çok açıkçası ben de bilmiyorum ama hem videoda hem fotoğrafta iyi bir makineye benziyor. 10 bit Cineton bilmem ne bir şeyler çekiyormuş işte ya. İyi iyi. İyi bir makine.
<laughs>
Aman efendim, Teknik bilgilere çok girmek istemiyorum. Ben de bilmiyorum çünkü. 4K'da 30 kare, 50 kare, 60 kare çekebiliyormuş. 4.2.0 çekiyormuş. Tabii bu 4.2.2 10 bit kaydı da var ama bunu harici bir monitörle mi yoksa direkt üstüne mi? Muhtemelen üstüne kaydedebiliyordur çünkü yeni bir makine. 10 bit 4.2.2 video kaydedebiliyor. Dahili mikrofon bilmem ne bir şeyler. Ben de Google'dan okuyorum bu arada. Aniden gelip makine aldım deyince hiç araştıramadım. Bu videoyu da bu arada X-T4 ve Sony A7R3 ile çekiyoruz. Oradaki Sony A7R3, buradaki Fujifilm X-T4.
Evet. Eski kameram.
Evet, eski kamerası satılık. Buna bir lens takalım ya, bir deneyelim.
Evet.
Evet. Bir tane Samyang 24-70, bir tane de pil getirdim. Üstünde pili yokmuş, pili takıyorum.
Evet, üstünde pil var ama şarjı yok.
Ha, şarj yok, okey. Tamamdır. Bu zaten benim pilim artık. Ver bana. Oh, tutturamadım mı? Biraz zor döndü. WD-40 mı sıkmak gerekiyor acaba?
İlk şey ya. Bence de.
Getireyim mi WD-40?
<laughs> Getir.
<laughs> Açtım. Ya kurulum.
Aha.
Al bakalım, kurulumunu yap. Evet Serhat'cığım, hayırlı olsun. Umarım güzel işler yaparsın ve bana da bir XS değil.
Teşekkür ederim. İnşallah.
XS nereden çıktı? FX30, FX3 alırsın bunu.
X3.
Vay be, ilk defa sıfır makinen oldu ha.
Evet. 36 mı?
36. Fujifilm'den dönmeyeceğim diyordun. Ne oldu o? Yok diyordun Fujifilm, Fujifilm, Fujifilm yok diyordun, çok iyi.
Netlik kaçırıyor gece.
Sony de kaçırıyor. Yani en azından benim makinem.
Bence çok iyi. İlk kareyi çekelim mi?
Kart yok ya.
Kart yok.
Ver bir de ben dokunayım. Yalnız buna bir yatırım yapman gerekecek. Bir CF Express kart bence mutlaka al buna.
Evet.
Abi çok iyi ya.
Fotoğrafta şu an.
Evet. Videoya alalım bakalım. Tık. Vay anasını ya.
Sonunda be.
Güzel bir makine. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Vallahi müthiş. Makineyi çalacak mısın?
Evet.
Ya şuna bak ya. Buna bir gece çıkıp gece performans testi çekelim.
Birazdan çıkalım. Ya da buradan dışarı çekeriz.
Aynen. Olabilir.
Adamlar yapmış ya.
O benim şeyimi niye açtın?
Bunu sen açtın, bunu da ben açayım dedim.
Tamam.
Bunu çok mu gördün?
Ama bir şeyim daha var. Bunu da ben açacağım. Çanta. Çanta hediye etmişler Serhat'a.
Evet.
Makineyi de bu arada göstermek istiyorum. Makine Sony A7 IV. Çok bir şey yok işte, hepsi aynı bunların bence. Açıyorum abi.
Aç abi.
Bu çanta da bu arada benim. Serhat bana hediye etti. Aslında bu bildiğiniz fason üretim. Şurasına Canon yazıyorlar. Nikon yazıyorlar. Bunda da Sony yazmışlar. Kaliteli bir çanta değil. Daha önce kullandım. Hatta çoğu fotoğrafçı da kullanmıştır. İçi klasik kırmızı. Ama yine iyiymiş bu ya. İyi iyi. Sen bunu kullanırsın. Hayırlı olsun Serhocam.
Teşekkür ederim. Daha güzeli senin olsun.
O zaman videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Amaçsız bir videoydu. Hoşçakalın.